Evet. Ee, Karine Cihan Gövremiş e, çok ama çok anlaşılır oldu demiş. Ergün
Vallahi ben korkuyorum anlaşılmıyor diye ödüm patlıyor.
çok anlaşılır oldu. Yani anla, herkes anlamış.
Anladım.
Ee,
Ben şimdi Roger diye bir arkadaşım var, ona soracağım daha sonra.
<laughs>
Acaba anlaşılıyor mu diye. Vallahi ben bilmiyorum, soracağım.
tamam. Ee, Ergün Geçkin, İbrahim Bey saçlarınız e, çok havalı. Teşekkür ediyorum.
Aman Allah'ım. Zaten ben sonra ben iki numarayım. Önce o adam güzel, sonra ben güzelim.
<laughs> Ya sizin saçlarınız daha güzel.
Hayır, hayır sen iyi.
Siz...
Biz onu paylaştık.
<laughs>
Bir numaralıdır arkadaş, ben iki numarayım.
Ee, İbrahim Bey saçlarınız çok havalı. Soruları biraz daha sık bakarsanız konu değişmeden onlara cevap verilebilir diyor. Yani e, gözünüz burada olsun diyor.
Olur mesela.
Soru geldi mi hemen sorun diyor arkadaş. Tamam.
İşte Zeki Müren gibi kulağınız bende olsun, gözünüz yolda olsun şoför kardeşler.
<laughs> Evet. Ee, Anıl Tonya selamlar kaptanım.
Güzelmiş.
Ee, kalbin sekarla ilişkisi nedir demiş.
Sekar, seker yani sekret şey mi?
Evet.
Cehennem mi soruyor?
Ce- cehennem herhalde sekar dediğine göre sekar.
Sekar cehennem.
Evet, sekar cehennemle
Evet işte bu kalpte arıza olması hali.
maraz olması.
Şurası. Şurada kalp, bu kalp, kalp olan kalpte arıza olması, mühürlü olması sonucu giden bir şey, oraya giden bir şey.
Evet. Arıza. Evet, evet.
Evet.
Hüseyin Meşe, e, şükür kavuşturana kaptanım, özledik sizi.
Teşekkür ederim Sayın Hüseyin Meşe.
E, bugünkü programda çok yeni bilgiler öğrenmiş olduk. Hayretler içerisindeyim. Çok teşekkür ediyorum. İbrahim Bey size de çok teşekkür ederim. Selam selam demiş. E,
Ya şimdi ben böyle yapıyorum da sebebi var. Utanıyorum yani. Övmesinler. Vallahi utanıyorum. Yani cici cici yapıyorum ya.
evet.
Kızarıklığımı saklıyorum.
Evet.
Vallahi utandım. Şimdi utandım.
Evren tarihinde ilk defa anlatılan konuların buluştuğu ARZ'DAN ARŞ'A Dip Dalgası programı devam ediyor sevgideğer dostlar. Ee, bize sorulan e, sorulara tekrar geleceğiz ama e, biz e, ben evet gönüle gönüle bir girelim.
Gönülde kaldık. Gönüle geleceğiz.
Gönül ne demek?
Evet, evet, evet.
E, gönül e, mekanı ne demek?
Evet.
E, onu sizden dinleyelim sevgideğer kaptanım.
Evet. Şimdi bizim kalp var elimizde, vicdan var, yürek var, gönül var.
Evet.
Gönüle girmedim hemen. Sebebi var. Bakın kalpte kalpsizlik olur. Yürekte cesaret, cesaret olmaz, yüreksizlik olur değil mi? Cesaret, cesaret olmaz. Vicdansızlık olur.
Evet.
Gönül bunların hiçbirine benzemiyor. Gönül ayrı bir şey. Kalpte bir sertlik var, vicdanda bir sertlik var, mahkeme kurdu.
Hı hı.
Yürekte bir sertlik var.
Evet.
Şehit olacağım diye koşuyor.
Evet.
Ama gönülde bir rehavet var, bir güzellik var, bir yumuşaklık var.
Bir yumuş, yumuşaklık var.
Şimdi Allah bizi Gönül mekanında yarattı.
Evet.
Bizi Allah sevdi.
Evet.
Annemiz babamız gibi sevdi. Biz ona dedik ki sen sana ben bana. Bunu da sevdi. Yaramaz çocuk dedi, kabul dedi.
Evet.
İçinizden de güzel insanlar çıkacak dedi.
Evet.
Cennete taş döşeyen, cehenneme değil.
Evet.
Yaramaz çocuklar dedi. Tamam dedi, varım sizle. Her şeye varım ben. Kayahan şarkısı gibi.
Evet.
Ve biz Allah'ın o güzel hoşgörüsüyle gönül mekanında bir araya geldik.
Evet.
İşte gönül mekanını anlatmak için on bir boyutlu şeylerin e, şekillerde, on bir boyutlarda e, gönüllerden bir tesbih dizilmiştir.
Hı hı. Şekilleri e, evet. Evet.
O tesbihte atıp gif resim, cif, bunun cif resmi var, gif resmi var.
Evet. Bir şeyler var. E, kızaklar var. Kızakların üzerine dizilmiş e, şekilde.
Evet. O, o resim gelirse on bir boyutları size anlatmış olacağım.
Tamam. on bir boyutlu, e, on bir boyutun gönül gönül mekanına nasıl sığdığını da e, böylelikle o şekilde de e, tamamen e, idrak etmiş olacağız.
Gönüller, kalpler. Evet. Evet. İnşallah buluruz şekli.
E, biraz sonra o e, Kalabi resmini, ızgaralara dizilmiş Kalabi resmini bize arkadaşlarımız e, rejiden e, getirecektir.
Evet. Evet.
E, gönül mekanının e, ne kadar güzel, ne kadar değerli, ne kadar sekinetli.
Evet. Evet. Bu arada ben bir ekleme yapayım. Reji arkadaşlar Yao Kalabi.
Evet.
Kalabi kalp demek zaten. İşte geldi.
Kalabiya. Evet, şekil geldi.
İşte bu şekilde her kalp ayrı bir şekli vardır ve bunlar eğer GIF resmi bulursanız G I F'i, G I F
Evet. Hı hı. E, hareketli olursa resim daha güzel olur. GIF'lerde hareketlenmiş olur.
olabilirse, inşallah olursa
Evet. GIF resmi verebilirsek daha iyi anlaşılır olur. Kalabiyav.
bunlar şey gibi atıyor, kalp gibi atıyor. Zaten kalp bunlar.
Evet, ızgaralara, şey, tellere, ızgaralara dizilmiş kalp gibi atan.
Hepsi kalp. Evet. Evet. Bunun adı kalp mekanı. Hiçbir kalp diğerine benzemez. Ayrıdır, farklıdır.
Hı hı.
Allah'ın
Yine bu e, gönül mekanını bir şekil üzerinden verebilen tek kişi de sizsiniz ve bunu da e,
verebiliyoruz. Ben, evet benim. Evet, evet. Bu on bir boyutlu Yao Kalabi süper sicimleri.
evet, süper sicim,
Cennette bu, bu şekilde olacağız. Bu şekilde.
evet, gönül mekanında olacağız.
Evet, gönül mekanında.
Ah ne kadar güzel. Evet.
Bakın şu bu evet şimdi evet geliyor ve bunu verin arkadaşlar GIF'i.
GIF resmi e, evet gelmiş. Evet, GIF resmi, evet, öyle kalp gibi, şey gibi böyle e, a,
Ha, çok güzel geldi. Evet. Adam adı Kalabi. Kalp yani. Adamın adı kalp.
evet. Evet, şekil geldi.
Nasıl bir şeyse bu? Kalp. Adamın adı Kalabi.
Evet.
Kalabi bunu bulmuş. Bakın kalp atıyor. Göre, görüyor musunuz?
Evet.
Bilmiyorum.
Evet, görünüyor üstten.
Görünüyor mu? İşte bunun adı gönül mekanı.
Evet. Ve on bir boyut.
on bir boyut. Bunlar kuantum fiziği.
İçerisi de on bir boyut.
Bakın.
Kuantum fiziği.
Candaşlarım, can ciğer arkadaşlarım. Bu kuantum fiziğinden bahsediyoruz. Cenneti anlatıyorum ama kuantum fiziğinden bahsediyoruz.
Evet.
on bir boyutlu kalp Kalp bunun adı, kalabi.
Evet. Kalebiye.
Kalp şeyleri, e, atan kalpler bunlar. Yani cennete gittik geldik gibi düşünün neredeyse.
Evet, ne kadar güzel.
Evet. Şu anda kuantum fiziğini görüyorsunuz. on bir boyutlu. Hani yedisi birden açılmış boyut. yedisi birden.
Evet.
dördü açılmış.
Evet, bu iç içe saklanmış olan e, yedi boyutun on toplam hepsi dahil olmak üzere on bir boyutun verildiği Kalebi Yahu e, şekli.
Hı hı. on bir boyut. Hepsi on bir.
Böylelikle gönül mekanını bir şekil olarak, bir misal olarak da, metafor olarak da evet göstermiş olduk sizlere sevgili dostlar.
Metafor olarak buraya koyuyor. Bakın burada kalpler, kalpler vallahi Allah diye zikrediyor.
Evet.
Bakın bu kalp değil bu.
Evet, bu kalp değil.
Şu kalp değil bu. Bu bu kalp. O gönül mekanı, şu kalp.
Gönül mekanı. Evet.
Bu kalp değil.
Evet.
Bu kalp hileci, bu kalp aldatır.
Kalpazan.
Bu kalp her şey vardır. Buna hastalık vardır, maraz vardır.
Hı hı.
Gönüller öyle değildir. Allah bizi kul olarak seviyor. Allah bize köle demez.
Evet.
Allah bize köle demez. Allah'ın bize abid kul demesi köle anlamına gelmiyor.
Evet.
Allah bizi köle olarak tasnif etmiyor. Ben Rahman ve Rahim'im diyor. Baba ve annenizim diyor.
Hı hı.
Ha tamam, şimdi bir sürü anlamaz adam çıkacak diyecek Allah dişi yaptı, erkek yaptı, kadın yaptı. Öyle değil. Bir annenin davranışını ele aldık koyduk oraya.
Hı hı. Evet.
Anneyi değil yani, anneyi takmayın.
Eylemini. Evet. Böylelikle e, sevgideğer dostlar, gönül mekanını e, e,
Gireceğiz. Gireceğiz ama herhalde bir öksürük molası verelim.
evet, o zaman şöyle yapalım e, sevgideğer dostlar, biz yine e, ufak bir e, mola alalım. Ufak molanın hemen ardından yine biz sizi burada bekliyor olacağız.
Sürprizlerle.
Bulunmaktayız. Üçüncü devrede de gönül mekanı e, konusundan bahsetmeden evvel e, dilerseniz ben e, şu yorumlar kısmını, sorular kısmını, yorumlar kısmından biraz devam edeyim. Ondan sonra gönül mekanı konusuna e, tekrar geri dönebilelim.
Bu arada kısa cevaplar da verebilirim soru varsa. Çok kısa ama.
Evet, evet, kısa olmak kaydıyla.
Çünkü gönüllü anlatacağız. Gönül her şeydir.
Evet. Lütfen YouTube'da ARZ'DAN ARŞ'A kanalına abone olalım. Bu sohbetlerin devamının gelmesi için selam selam demiş.
Evet.
Deniz Gezmiş'e de selam selam demiş.
Selam selam.
Nuran Tunalı ne mutlu Türk'üm diyene demiş.
Aynen katılıyorum.
Ahmet Ünal selam selam Hanif İbrahim milletine, ümmete değil diye parantez içerisinde.
Ümmet değil millete. Evet.
Evet, aşağı inebiliriz. Mehmet Bülent Yaşar'ın selamları var. Ee, Fırat Yılmaz selamları var. Bülent Tunca'nın selamları var. Fatoş Göremiş e, selamları var.
Ee, Emir Yılmaz e, yine selamları var. Ee, aşağı inelim. Mediha Aktaş selam selam. İlhan Kubat.
Selam, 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 selam. İlhan'ı biliyorum. Avustralya'da galiba şey kanguru bakıcısı. Yok şaka.
Kan <laughs>
Şaka.
Evet, İlhan Kubat'a da e, selam selam buradan.
Taksici. Evet, evet, evet.
E, Ege Levent Birlik, hocam Yıldızname'nin kaderimizdeki önemi diye sormuş.
Kim sormuş?
Ege Levent Birlik diye bir arkadaş. Ee, Emir Yılmaz, hocam iyi yayınlar demiş, onu okumuştuk zaten. İçki içmek neden haram değildir demiş Emir Yılmaz. Ee, Üzeyir Çetinkaya, kitap inmedi ki peygamber olsun demiş. İlginç bir şey bu da.
Kitap değil, şey yeter, bir ayet yetiyor. Hazreti İbrahim'e elli tane ayet geldi.
Evet.
Kitap gelmedi.
Fırat Yılmaz, kaptanım size ulaşmam lazım benim, lütfen sizin için bir şeyler yapmam lazım. Elimden gelen neyse yaparım.
Teşekkür ederim. Yapmış kadar oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Yani size yardımım dokunmalı benim. Lütfen ulaşın bana. Beni bataktan çıkardınız. Tanrı'nın dilemesiyle, birilerinin vasıtasıyla tanıdım sizi tesadüfen demiş.
Teşekkür ederim kendisine. Gönlümüz beraber.
Evet. Tonyukuk Mehmet Yılman e, selamları var. E,
Aa, onun çok güzel bir kitabı var.
evet.
Muhteşem.
Evet.
Türkçülük üzerine, Türkler üzerine.
Evet. Tonyukuk anıtının e, sil baştan okunması üzerine bir
Üzerine ben o kitaba aşık oldum biliyor musun?
evet.
Yani kitabı okuduktan sonra beş altı hafta yine şeyde kaldı, yastığın altında kaldı.
Evet.
Ha belki ayrılmayalım diye falan.
<laughs> Evet.
Ben o çok güzel bir kitap yazmış ve Türk olduğumda ben gurur duydum. Sevgili Yılman, evet.
Mehmet Yılman. Aha.
Çok teşekkür ederim. Senin sayende Türk olduğumu bir kere daha idrak ettim. Çok sağ ol.
Evet. Ee, Hüseyin Sargın hoppacık bismillah demiş yine.
Annem, demek ki insanlar kabul etti babacığım. Bismillah. Evet.
Ee, Kadri Şahin Philadelphia deneyini anlatabilir misiniz hocam?
Bugün sığmaz ama diğerinde anlatayım.
Sığmaz, aynen.
İzleyen programda buradaki bazı soruları anlatabilirim.
Evet.
Şeyleri. Evet.
Fırat Yılmaz, siz Süfyan, Süfyan'ın namazına karşısınız. Arkadaş anlamamış o kısmı arkadaşımız. Ben okudum. Bununla ilgili yazınızı Hud suresi yüz on dörtte kaç vakit olduğunu söylemiştiniz demiş.
Evet, üç vakit.
Yiğit, E- Yiğit Efekan'ın selamları var. Ee, ne var? Nehar ile Venhar arasında bir bağlantı var mı demiş Yiğit Erol. Erol. Nehar ile Venhar.
Evet, yok. Bir bağlantı yok. Yani şöyle bir bağlantı yok.
Evet.
Ben kelimede bir kafiye var ama H harfleri yanlış, şey farklı yazılıyor.
Evet.
Arapçada birkaç H var, güzel H var, H var, H var mesela.
Hı hı.
O karıştırma sebebi olabilir.
Evet, karıştırmış.
Yok, karıştırmamış, doğru söylüyor.
Evet.
Yani düz H olsaydı, H olsaydı ben har, ben har, ben har ile nehar.
Evet.
Nehar e, basit H ile yazılıyor. Hı hı.
Evet. Fırat Yılmaz, sizin yani bizim protesto ettiğimiz ikame, e, Emevi Süfyani namazı kılmak günah diyorsunuz ve biz de baktık ki Kur'an'da da öyle. Şahidiz, doğruyu söylediniz, subhanallah kaptanım demiş.
Teşekkür ederim. Doğru bir tanedir. Hak bir tanedir.
Evet.
Hak yazdık bir yere.
Evet.
İşte burada bakın. Hak. Nerede?
Evet, hak, hukuk. Hukuk kelimesi hak.
Ha, işte H K K, evet.
Haktan, evet. Hak, hukuk kelimesi. Ee, gönül mekanına e, girelim e, mi sevgideğer kaptanım?
Olur, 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 olur girelim.
Gönül mekanına girelim.
Evet.
Yorumlara en son e, devam ederiz.
Evet. Gönül mekanına giriyoruz. Şimdi gönül kalbin dört tane bölmesinden bir tanesi ama en önemlisi. Hiç arıza yok. Vicdansızlık yok. O yok, bu yok. Gönül mekanında sadece şunlar var. Aşk, sevgi, sevda.
Evet.
Ha, diyeceksin farkları ne? Aşk şudur. E, saman alevidir. Çabuk gelir geçer.
Evet.
Geriye sevgi kalır. Kum gider. E, sel gider, kum kalır. Sevgi kalır.
Kum kalır, sevgi kalır.
Sevgiyle insanlar bir arada yaşarlar. Peki sevda nedir? Sevda, sevgi gibi eskimiş olmayan, aşk gibi şey olmayan, gelip geçici saman alevi olmayan, bitmeyen bir sevda.
Hı hı. Bitmeyen. Hı hı.
Mesela ben me- memleket sevdalısıyım.
Evet.
Ya da hani öyle derler ya, laf olsun diye Ayşe mi demiştik demin?
Ayşe demiş.
Değişik olsun, bu sefer Seher diyeyim. Seher sevdalısıyım ben mesela, o şekilde.
Seher sev. Evet.
Bunlar da birkaç çeşittir sevda. Ha bir dakika, sevdayı önce açalım.
Hı hı.
Sevda aşkla, aşkla sevginin yani parlayıp yani ne bileyim sönen günübirlik aşk da olabilir bu.
Hı hı. Parlayıp sönen hemen. Saman alevi gibi olan. Evet. Günübirlik.
Mevsim aşkı var ya, hatırlamazsın. Kimdi adı neydi falan.
Evet. <laughs> Evet.
Ama aşk da o. Aşk olsun. Öyle aşk olur mu?
Parladı, parladı geçti.
Sevgi yok onda.
Evet. Aşk olsun ona.
Evet. Şimdi sevgide de yaşlanıp bey hanım diyoruz ya birbirimize, hanım bey titriye titriye.
Hı hı. Evet.
O işte sevgi kalıyor orada.
Evet.
Ben bunu da istemiyorum.
Hı hı.
Ben diyorum ki size sevdalanın.
Evet.
Üçüncü grup çok güzel. Sevdayı yaşayın, sevdalanın.
Evet.
Sevda içinde hem aşkla flört vardır, hem sevgiyle flört vardır.
Sevdayı. Evet. Sevgiyle.
Sevdada ülkü vardır, ideal vardır. Memleket sevdalısıyım derken ülkü var, ideoloji var içinde.
Ha, bu böyle bir şey. Tabii aşk derken e, bakın biz Allah'a Hanifler sevdalıyız.
Evet.
Biz aşık maşık değiliz. Aşık maşuk değil bizim derdimiz.
Evet.
Allah işte büyük bir aşktır da o sevilendir, ben sevenimdir falan. Allah'a gelin gideceğim.
Tasavvufta.
Bırakalım onları.
Evet.
O Allah razı olsun Mevlana'nın tasavvufta kalsın o.
Hı hı.
Severim Mevlana'yı.
Hı hı.
Alperenlerdendir.
Hı hı.
Orta Asya kökenlidir. Şey hocası onun.
Hı hı.
Ondan sonra biz Allah'a sevdalıyız. Hanifler Allah sevdalıdır. Hazreti İbrahim aşk ve sevgiyi aşmış, Allah sevdalanmıştır.
Evet.
Ben nasıl memleket sevdalısıysam o da Allah sevdalısı.
Ne güzel.
Bakın evet, fakat sevdanın da şurada bir arızası var burada.
Evet.
Ha burada kalpte bir arıza oluyor ya şu Hablülverit'te.
Hı hı. Bu tarafta arıza kara sevda.
Kara sevda. Bir insana taparcasına aşık olup melankoliyle onu büyük hale getirip Allah'ın yerine koyup Allah'ı da aşarak intihar derecesine gelmek.
Hı hı.
Bunun adı sevda falan değil.
Oo, kara sevda.
Bunun adı kara sevda.
Evet, kötü bir sevda.
Evet, bir de fikir değiştiren sevdalar vardır. Onları sevmeyiz biz. İşte turuncu sevda e, falan filan, beyaz sevda. Onları sevmeyiz. Anlatırım. Bir gün onları da anlatırım. Hepsi bugüne koymayalım.
Tamam.
Ama bizim sevdamız burada yeşil ve mavidir. Gökyüzü gibi mavi, deniz gibi mavidir.
Evet.
Biraz da turkuvazdır.
Hı hı.
O bize cennetin serin ortamı vardır. O ufuku anlatır bize. Çünkü neden biliyor musunuz? Allah bizi yarattığında, bu nedir bu gönül mekanı dediğimizde şöyle bir şey oldu. Adem'in başına şu geldi. Adem bir uyandı ki bir yanında bir dişi, bir yanında bir dişi.
Evet.
Bu nedir ya dedi. Bu Havva.
Heh.
O da Huri.
Hmm.
Huriye. Öyle.
Evet.
Ondan sonra Adem buna döndü. Sen dedi benim yarımsın dedi. Tamamdı. Burada bir aşk, sevda, gönül hepsi çıktı orada.
Evet.
Hepsi beraber oldu.
Havva ile Adem.
Evet, orada oldu. Fakat diğerinde gönül mekanı da kaldılar.
Hı hı.
Diğerleri gelmediler.
Evet.
Yasak meyveden yemediler, kovulmadılar, gelmediler.
Hı hı.
Onlar sündüzleriyle, elbiseleriyle orada kaldılar. Ve insanların bir gün döneceğini bekliyorlar.
Hı hı.
Dönmelerini bekliyorlar. Şimdi cennet sevdalar, gönül mekanıdır.
Cennet gönül mekanıdır. Cennet niye yaratılmıştır? Canım işte insanlar sevaplar olanların oraya gitmesi için hayır. O aşağıdaki cennetten bahsediyorsun. Yukarıdaki cennet Allah İbrahim'i dost edindi.
Hı hı.
Halilür, Halil İbrahim, Halil Rahim, aynı zamanda Rahim, e, Halil İbrahim ve Allah dost edindi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hayır.
O bir sevda.
Evet.
Başka bir şey o.
Evet.
Peki aşağıdaki cennettekiler o kadar uygun değillerdi.
Hı hı.
Uygun değillerdi.
E, o sevdaya ulaşamamışlar.
Sevda ulaşamadı.
Evet.
Allah İbrahim şahsında, bakın Adem değil, İbrahim şahsında bütün insanlığa, beşeri sevdi.
Hı hı. Evet.
Çünkü neden? Hazreti İbrahim bir atanmış peygamber değil. Asla atanmadı.
Hı hı.
Hazreti İbrahim kendisi olaya bir deist olarak başladı. Sen dedi bu ayı, güneşi, gökyüzünü boşuna yaratmadın. Allah diyor, o beni düşünenler var ya diyor, deistler.
Hı hı.
Onlar diyor derler ki ey büyük Allah'ımız sen bütün bu yukarıdakileri, aşağıdakileri boşuna yaratmadın derler. Bu kişiler deisttir. Deizm nedir? Allah'ın Allah'a giden yoldur. Önce kalpteki pislikleri, eski dinleri boşaltılır. Eski dini nedir ya Hazreti İbrahim'in? Babası Azer'in putlarıdır.
Hı hı.